Atayurt'tan buraya değin çok zahmet çektik. Çok cenk ettik ama hiç böyle müşkül duruma düşmedik Halime kızım.
İnşallah üstesinden geliriz Eldemir.
İnşallah.
Ertuğrul Bey'in başarılı olur da bu kuyudan çıkarız.
Allah'ına kurban beyim.
Hayırdır beyim? Yüzünüzden düşen bin parça.
Muzaffer olamadık.
Neden beyim?
Biz Moğolları beklerken Tuğtekin çıktı karşımıza. Ama Moğollar yoktu ortada.
Nereden haberleri olmuş ki beyim?
Gökçe. Şeytan bize öyle bir oyun oynar ki hangi diyarda at koşturduğumuzu unuturuz.
Beyim o vakit biz yola çıkalım.
Şimdi olmaz. Moğollar her yerde bizi arıyordur. Geyikli mağaraya gideceğiz. Hazırlanın.
Beyim, atlar biraz soluklansa.
Onlar da bizimle cenk etmekten usanmıştır.
Turgut. Bamsı.
Buyur ustam.
Hayırdır evladım? Gören de hiç kefere vurmamış diye düşünür.
He vallahi vuramamışım.
Ha, ondan mı böyle kederlisin?
Yok be ustam.
Niye o vakit?
Kütük gibin, boş kafayla, bu ayar bilmez dilimle Ertuğrul Bey'imi üzmüşümdür ustam. Ona kızarım.
Hay benim aslan parçam. Hay benim aslan parçalarım. Siz beyimizin arkasına böyle dimdik durdukça hiç kimse bize boyun büktüremez, diz çöktüremez.
Evelallah.
Allahu Ekber!
Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
Her biri senin için canını verir beyim.
Sağ olsunlar. Var olsunlar. Lakin ben onlara keferenin kellesini veremem.
Düşman sandığımızdan daha cevvaldir.
Cenk etmek isterim. Lakin elim hazır değildir. Pusatı zor tutarım.
O günler de gelecek Ertuğrul. Düşmanın kanını dökeceğin günler yakındır.
Eğer bu zalimlere dur diyemezsem ne alpliğim kalır ne de yiğitliğim.
Hazırız beyim.